Bu güzel, bundan kes. Şundan da kes. Bir de şu topu aç bakalım. Nereden geliyor bu kumaşlar?
Bunlar Bursa ipeklisi, bunlar Venedik malı.
İyi, Bursa'dan kes. Veya topu ver hadi. Çok satıyor musun Venedik malı?
Satıyoruz. Ancak zenginler alıyor. Sizin gibi tüccarlar alıyor. Saraya çok mal satıyoruz. Beyim, sahi siz nerelisiniz?
Üsküdarlıyım.
Efendim biraz şerbet içelim mi?
Buyurun efendim, buyurun. Bizim ikramımız olsun.
Eyvallah. Aa sen Arnavut musun?
Evet, Arnavut'um. Annem Rodoslu, babam Arnavut. Ben buralıyım.
Aa gel seninle bir iş yapalım. Rodos'a gitmek ister misin?
Ekmek varsa niye gitmeyeyim ağam?
Ferhat Paşa Şam'da zafer kazanmış diye duydum.
Daha o ne ki beyim? Sultan Süleyman eline alacak kılıcı, çıkacak yola. Gör bak daha nereleri fethedecek. Ee, İtalya, İspanya.
Yok, nasıl gidecek oralara kadar? Çok uzak.
Gider efendi gider. Süleyman çok akıllı. Bak kaç ayda neler yaptı. E, var mısın bir iddiasına? E, koy yüz akçe.
Varım. Ama yüz akçe az, iki yüz akçe olsun.
Başka isteğin beyim?
Kafi. Akşama ettik. Birazdan kararır ortalık. Geç kalmadan Tophane'ye geçelim.
Can suyu! Hacı Bayram'ın can suyu! Can suyu! Hacı Bayram'ın can suyu!
Ver şu suyundan küçük saka.
Hemen ağam.
Geç oldu, evine gitsene çocuk.
Gidemem, daha su satacağım. Buyurun ağam.
Senin mektepte olman lazım, sokakta işin ne?
Anam hasta, para lazım.
Baban çalışmıyor mu?
Babam rahmetli oldu ağam. Anama bacıma ben bakacağım. Mektep karın doyurmuyor.
Çocuğu evine gönderin. Bir de hekim bulun, anasına baksın. Şunu da evine bırakın, ihtiyacı görülsün. İsmin ne?
Eyüp ağam.
Yarın mektebe başlayacaksın Eyüpcan. Pargalı, küçük Saka'yı bizim Sıbyan mektebine kaydetsinler. Anasına da gümrükten maaş bağlansın. Al bakalım.
Söyle bakalım evin nerede senin?
Edirne kapı.
Nasıl gidiyor Pargalı?
Canla başla çalışıyorlar hünkârım.
Âlâ.
Hünkârım, menzili uzatmak için topun ağzını sıkmakta fayda var derim.
Doğru dersin. Bir de öyle dökün.
Emredersiniz hünkârım. Saraya dönelim mi hünkârım?
Hiçbir yere gitmem Pargalı. Burası bana cennet. Sabaha kadar çalışalım. Menzili uzatmak bir hamle, lakin bu toplar taşınması imkansız hale geliyor. Bu topları bölün ikiye. Gittiği yerde kurulacak hale getirin, olmaz mı?
Hünkârım, sizin bu fikrinizin karşısında eğiliyorum. Gücü ağırlığı paylaştırıp çok miktarda yapılır o vakit.
Osmanlı topunun karşısında dağ olsa yerle bir olur. Kaleler, şehirler hepsi birer birer düşecek Osmanlı'nın avucuna.
Durmak yok. Gece gündüz bunu yapmaya çalışacağız yiğitlerim. Allah yardımcımızdır.